Arkadaşlar bugün yine birlikteyiz. Bugünkü çalışmamız karın ve göğüs. Antrenmana başlamadan önce therabandla iyice ısınmanız gerekiyor. Isınmadan lütfen antrenmana başlamayın. Hazırsanız başlayalım. Şimdi bu hareketleri, karın hareketlerimizi bugün yerde yapacağız. Ee, vücudumuz ve ayaklarımız, üst vücudumuz ve ayaklarımız kalkık olacak. İlk hareketimiz, yere yatıyorum. Omuzlarım yerde değil, bacaklarım karşıda ve parmak uçlarım karşıyı gösteriyor. Bu şekilde bekliyorum. Yine kırk beş saniye. Yapacağımız tüm hareketler kırk beş saniye. Hareket içlerinde dinlenirken on beş saniye dinleniyoruz. Hareketler arası bir dakika dinleniyoruz. İkinci hareketimiz, ayaklarımızı açıp birleştiriyoruz. Yine aynı şekilde omuzlarım yere değmeyecek. Aç, birleştir, aç, birleştir. Yine bunu da kırk beş saniye yapıyoruz. Diğer hareketlerimiz, hareketimiz ayakları tek tek yukarı kaldıracağız. Yani şu şekilde. Yattım, hop, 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 hop. Burada karnınızı sıkıştırmanız gerekiyor. Yani tamamen yere yatmayın. Diğer hareketimiz aynı şekilde bu sefer iki ayağımızı yukarı kaldıracağız. Aynen bu şekilde. Diğer hareketimiz dizleri çekme. Yine aynı pozisyondayım. Dizleri kendime çekiyorum. Bu şekilde. Diğer hareketimiz dağ tırmanışı. Ellerimi karşıya koyuyorum ve dizlerimi hızlı bir şekilde çekiyorum. Bu şekilde. Karın hareketlerimiz bu kadar. Şimdi sırada göğüs hareketleri var. İlk hareketimiz eller açık bir şekilde şınav çekiyoruz. Normal bildiğimiz şınav. Bu. Şınavı doğru çekmemiz burada çok önemli. Diğer hareketimiz eller kapalı bir şekilde şınav çekeceğiz ama bu biraz zor olduğu için dizlerimiz yerde olacak. Ama yapabilenler normal şınav gibi de yapabilirler. Ellerimi kapatıyorum. Hop. Kapalı şınav çekiyorum. Yani dirseklerim yanlara değil geriye gidiyor. Bu şekilde.
Şimdi diğer hareketlerimizi, göğüs hareketlerimizi terabantla yapacağız. Terabandımızı alıyoruz. Sırtımdan geçirdim. Şöyle kollarımda olacak şekilde buradan yukarı doğru basıyoruz. İleriye doğru. Dirseklerim geriye gidiyor. Terabandınızı burada çok fazla bol bırakmayın çünkü işe yaramaz yaptığınız şey. Bantın gergin olmasına dikkat edin. Diğer hareketimiz, terabandı bu sefer kollarımızdan geçirmiyoruz. Direkt sırtımızın arkasından buradan basıyoruz öne doğru. Burada göğsünüzü hissetmeniz gerekiyor. Hızlı yapmanız önemli değil, önemli olan doğru yapmanız. Diğer hareketimiz, terabandı yine sırtıma geçirdim. Öne doğru kapatıyorum. Evet, bu şekilde. Yine bunları da tüm hareketleri kırk beş saniye boyunca yapıyoruz. Kendinize iyi bakın.